Merhaba, ben Işıl. Uzun zaman önce mum yapmaya başladım. Mum hikayem şu anda Paşaköy'de küçük bir atölye şeklinde gerçekleşti. Mucize gibi bir şey benim için. Çünkü hep hayal ettiğim bir şeydi. otuz sene meslek hayatım boyunca anestezi teknisyenliği yaptım. yirmi yıl önce hobi dergisiyle başladı. Bulduğum bir hobi dergisiyle, gazeteden çıkan bir hobi dergisiyle başladım ve ilk yaptığım mum yanmadı. Ve bu benim için bir şey oldu. Yani yanmayan mum yapmaktansa hani yanan, yanan mum yapabilmek için her gün küçük küçük takviyeler yaptım, araştırmalar yaptım ve kurumsal olarak çalıştığım için hep böyle küçük vakitler ayırmak zorunda kaldım. Bu zamana kadar iki tane atölye açtım. Normalde bir Çanakkale'de iki tane atölye açtım. İlk atölyemi uzun süre devam ettiremedim. Yine çalışma şartlarından dolayı vakit ayıramadım. Ama tabii ki pes etmedim. İkinci atölyemi de açtım. Bu sefer bir arkadaşımla birlikte açtım. Arkadaşımla birlikte açtığımda küçük bir sorunla ayrılmak zorunda kaldık. O zaman çok daha büyük bir düşüncem vardı. Kocaman mum makineleri yaptırmıştım. İşte öğrenciler gelsinler, onlara mum yapmayı öğreteyim, atölye tarzı olsun. Yani daha farklı düşünüyordum. O da olmadı ama şimdi artık vakti geldiğini düşündüm. Üçüncü kez bu sefer sadece kendime ait, kendi hobime ait, kendi hayatıma ait. Üç yıl önce buraya emekli olup yerleştim. Üç yıl bir dinledim kendimi. Acaba gerçekten bunu yapmak istiyor, istiyor muyum? İstediğim şey bu mu? Bu olduğuna karar verince çok sevdiğim arkadaşım Ayfer'le birlikte sürekli yürüyüşlere çıkarız. Bu köyde aslında Assos'ta oturuyorum. Behramkale'de. Böyle gelirken acaba dedik bu Paşaköy'de mi yapsam ben bu atölye? Hani burası daha böyle sakin, çok insanın gelmediği, benim gerçekten ev atölyesi olarak çalışabileceğim. Hani böyle mağaza gibi değil de, hani satış odaklı değil de üretim odaklı. Hani gelsin insanlar, isterlerse kendi mumlarını yapsınlar. Gelsinler beğendikleri mumu kendileri üretsinler. Ertesi gün alıp gitsinler. Ya da e, üç beş arkadaş toplansınlar. Çünkü köyde yaşıyoruz. Kış döneminde insanların sosyalleşme durumları çok az. Yani çok fazla sosyal, sosyalleşemiyoruz. E bu durumda e, şey olabilir diye düşündük. Gelirler, birlikte güzel vakit geçiririz. Meraklı olanlara bunu öğretiriz. Gelirler, yaparlar, kendi mumlarını yapar, evlerine götürürler diye düşündük. Aslında bu sohbetlerle başladı her şey.
Sonra Paşaköy bizim için bir atölye oldu. E, burada başladım. Çok erken daha, yani daha on beş yirmi günlük bir atölye macerası. Ama diyorum ya, yirmi yılın bana verdiği bir şey var. Sanki böyle bir heyecan, bir tutkum gerçekleşmiş. Hani onun bir keyfi var. Diyorum ki evet, burası demek ki olması gereken yermiş. Olması gerektiğim, gereken yerdeyim diye düşünüyorum. Üretmeye başladık. Hem çiftçiyim aynı zamanda. Arazimiz var, çiftçilik yapıyorum. Şimdi girişimci bir kadın, kadın oldum. Üretmeye de devam ediyorum. Yani emeklilikten sonra da hala üretmeye devam ettiğimi düşünüyorum. İnşallah burada keyifli, güzel, mutlu, arkadaşlarla, dostlarla, ziyaretçilerle, gelen herkesle güzel vakit geçiririz diye düşünüyorum. otuz yıl boyunca anestezi teknisyonu, teknisyeni olarak uzun nöbetler, uzun çalışma şartları, sağlık sektöründe bilfiil çalıştım. Son emekli olmadan iki yıl önce bir rahatsızlığım gelişti ve benim emekliliğimi hızlandırdı. Rahatsızlığımdan dolayı emekliliğimi hızlandırdı. Ama emekli olunca hep böyle bir sayfiye yerinde yaşayalım, köy hayatı yaşayalım, ağaçlarımız olsun, işte huzurlu bir şekilde yaşayalım da hedefimiz. Çanakkale'de yaşarken, Çanakkale Devlet Hastanesi'nden emekli olmaya karar verdikten sonra zaten Assos'a sürekli gelip gittiğimiz bir yerdi. Oraya mı yerleşelim, buraya mı yerleşelim derken Assos'un zaten e, havasını, kültürünü, hani doğasını sevdiğimiz için buraya yerleşmeye karar verdik. Buraya yerleştikten sonra ben yine atölye düşüncesi kafamda yok ama her evimde mutlaka mum atölyem vardır. Bir odası mumdur, mum atölyesidir yani. Taşındığım bütün evlerde mutlaka bir odası mumdur ve çevremde eşim, dostum, mum yaptığımı bilen birçok insan siparişler vermeye başladı. Artık hediye verme Işıl bize, sipariş yapalım bu işleri. Hani sürekli hediye almak da olmuyor. Yani siparişe dönüştürelim. Bir kızımın sayesinde bir Instagram sayfası kurduk. Ve ben yaptığım mumları orada yayınlamaya başladım. Yani yaptığım, yaparken yapılmış hallerini yayınlamaya başladım ve çok kısa bir zamanda hem yılbaşı öncesi siparişler gelmeye başladı. Instagram üzerinden de siparişler gelmeye başladı. Hatta e, en uzak bölgem Erzurum'du. Erzurum Palandöken'e yılbaşı mumu siparişi gönderdim. E bu bana biraz heyecan yarattı tabii ki. Hani bu işin sanırım devamını getirirken üretebilmek güzel bir şeydi. Dolayısıyla atölye fikri daha da netleşti kafamızda. Bu evde üretirken artık atölye şekline gelirsek daha çok insana ulaşabiliriz diye düşündüm. E, yılların verdiği yorgunluk var zaten sağlık sektöründe çalışmaktan kaynaklı. E, burası sanki benim terapi merkezim gibi oldu. Hem kendime terapi Hem bundan sonra inşallah gelen, gidene, uğrayan herkese terapi şeklinde olsun istiyorum. Ve emeklilikte o birdenbire düşülen boşluk hissini dolduracak şeylerden bir tanesi bu. Yani o boşluğa düşmemek için, yani o boşluğun sizi sarmaması için, işe yaramamazlık duygusunu yok etmek için insanların çalışırken başlamaları lazım hobi edinmeleri. İnsanlar otuz sene boyunca hiçbir şey yapmadan, otuz sene hiçbir hobi, hiçbir birikim, yani kendileriyle ilgili hiçbir keşifte bulunmadan sadece işleri odaklı çalıştıktan sonra birdenbire emekli olduklarında evet boşluğa düşüyorlar. Boşluk böyle bir şey yani. İşe yaramamazlık duygusu. Yani otuz yıl boyunca bir fiil çalışmışsın, hep işe yaramışsın, onu hissetmişsin ama otuz yıl sonra birdenbire böyle boş, bomboş, hani hiç işe yaramamazlık duygusunu bence edindikleri hobiyle yenebilirler. Yani ben bunu kendi hobimle yendim. Hala üretken olduğumu düşünüyorum. Hala değerli olduğumu düşünüyorum. Hala yapabildiğimi düşünüyorum. Evet, meslek hayatım bitti ama yirmi yıldır içimde, şu kalbimde hep bir e, hani üretip atölyem olsun hissini emekli olunca da gerçekleştirme e, konforunu yaşıyorum şu anda. Bu da güzel bir duygu. Bence insanlar bunu elde edebilmek için biraz kendilerini dinlemeleri lazım. Biraz kendilerine e, acaba ileride ne olacağım ben demeleri lazım. Hani sadece çocuklara ne olacaksın diye soruluyor ya. Aslında büyüdükten sonra ileride ben ne olacağım? Ama insanların biraz kendilerine sorması gerektiğini düşünüyorum ben. Yani düşünce yapım bu şekilde. Işıltı da ismimden çıktı zaten. Işıltı Ev Atölyesi şeklinde. Hep evde yaptığım için ışıltı şeklinde, yani herkesin böyle sofrasına, masasına, evine küçük bir ışıltı olsun. Hani insanlara hobilerini hatırlatsın. Yapabilecekleri şeyleri hatırlatsın. İnsanlar biraz kendilerine dönüp bunu keşfetsinler istiyorum. Kendim iyi vakit geçirmek var. Arkadaşlarımla birlikte sohbet etmek var. Hadi Işıl bir kahveni içelim diye gelip ziyaret etmelerini sağlayacak bir şey oldu benim için. Yani keyifli bir şey olur inşallah bundan sonra da. Yani geçim şöyle, köylerde birçok insan meslek edinme, işte gençler bu konuda hep kısır döngü içerisindeler. Hayatlarını kazanabilecek bir iş tabii ki olacak. Ama ileride bizim, bizim burada tespit ettiğimiz şey, biz nerelerden geldik, köylere yerleştik. İnsanlar köyün içinde yaşarken sanırım bunun değerli, değerini çok fazla bilmiyorlar. Yani e, köyde yapabilecekleri şey konusunda sınır koyuyorlar hep. Bence hani paralarını kazandıktan sonra, işte e, belirli bir yere geldikten sonra insanlar köylerine dönüp üretkenliğine devam etmeli diye düşünüyorum. Yani benim yaptığım sanırım bu şu anda. Ve gençler de mutlaka hobi edinsinler. Mutlaka kendilerini rahatlatacak uğraşlara yönelsinler diyorum.
Mum dönük, dök, e, dökümünde önce tamamen bitkisel parafin kullanıyorum. Doğal parafin. İnsanların e, sağlıklarını riske atmayacak. Daha çok sağlık sektöründe çalıştığım için bununla ilgili hiçbir şekilde rahatsız olmayacakları parafin araştırmalarımdan sonra biyoparafin, bitkisel yağlardan edilen ve yağların hidrojene edilip wax haline dönüştürdükten sonra kullanılan parafinleri kullan, yani waxları kullanıyorum. Parafin demeyelim o işe. Ee, ve soludukları havanın kanserojen olmaması için dikkat ettiğim en büyük nokta bu. Özellikle de e, kokuları ve esansları içinde e, doğal aromatik esansiyel yağlar kullanmaya çalışıyorum. Profesyonel bir şekilde yapmaya çalışıyorum bu işi. E, artık e, acemilikten çıkıp insanlara zarar vermeyen, istedikleri, sevdikleri şekilde mum üretmek ve evlerinde sağlıklı bir şekilde kullanmalarını ve bunu kullanırken sorun yaşamamalarını istiyorum. Talepler doğrultusunda tamamen doğal, insanların keyifle yakabileceği mumlar üretiyorum. E, mumu erittikten sonra kalıplarda şekillenmesini sağlıyoruz. Ve istediğimiz renkte, istediğimiz şekilde, istediğimiz boyutta elde ettiğimiz kalıplarda mumlarımız çıktıktan sonra insanlara evlerine ışık olmak için yola çıkıyorlar. Şimdi daha önce yaptığım meslek insan hayatını birebir etkileyen bir meslek. İnsan sağlığıyla uğraşmak, insanlara o ameliyat evrelerinde anestezi ile ilgili e, tedirginliğim, sonuçta sana emanet ediyorlar insanlar kendilerini. Ameliyat olmak insanların e, teslimiyet duygusu gibi bir, bir şey bence ve onların sorumluluğu her zaman sırtımda bana bir şey olmuştur. Yani sağlıklı uyusunlar, sağlıklı uyansınlar ve e, mesleğimi büyük bir çabayla, büyük bir sevgiyle yaptım. Ama insan hayatının riskini de hep taşıdığım için açıkçası ağır bir yük anestezi. Şimdi ise yani emeklilikte yani yaşadığım şey ise tamamen beni huzura sevk edecek bir şey. Yani bu huzuru yakalamak için yaptığım bir şey. otuz sene boyunca da hiç anestezide çalıştığım için şey yapmadım, şikayet etmedim. Yani zor geldi. Bazen gitmek çok zor geldi. Bazen hastayı uyandırmak zor geldi. Bazen insanların o stresini kendimde yaşamak zor geldi.
Uzun bir süre reanimasyonda da çalıştım. Oradaki insanların hayat mücadelelerini, hayatın aslında ne kadar kısa olduğunu gördüm. Dolayısıyla öyle stresli bir hayattan hani huzurlu bir hayata geçmek istemek bence en doğal hakkım olduğunu düşünüyorum. Yani bunun <laughs> bu şekilde hani huzurlu bir şekilde, sağlıklı bir şekilde devam etmek. Şimdi ben buraya taşındım. Hani her şey böyle toz pembe değil açıkçası burada yaşam. Kışı çok farklı, yazı çok farklı. Herkes diyor ki o harika Assos'ta yaşıyorsun. Ama Assos'un bir de kışı var. Assos'un yazı var ama bir de kışı var. Yani Assos'ta sobalı evde oturuyorsun. Ee, sabah soğuk eve uyanıyorsun. Soba kovası hazırlıyorsun. Yani bundan otuz yıl, kırk yıl önceye dönüp o sobayla konforunu yaratmaya çalışıyorsun. Hani soğukla mücadele ediyorsun. Köyümüzde sadece tek market var. Yani birçok insan şehir hayatında birçok konfora sahip. Kaloriferler, kaloriferli evde oturmak. O bile insanların oradan adım atmamalarını bence şey yapıyor. Yani o, o konforu, en büyük konfor alanlarından bir tanesi de ısınma diye düşünüyorum ben. Sadece bu değil tabii ki. İnsanlar kalabalığa alıştı. İnsanlar marketlerde, A V M'lerde boş boş gezmeye alıştı. Hiçbir şey yapmasam şöyle gideyim iki mağaza gezeyim diyen çok insan var. Bence küçülmek, öze dönmek bize iyi gelen şeylerden bir tanesi. Yani bize iyi geldi. Birçok arkadaşıma iyi geldi. Ama dediğim gibi Assos'ta yaşıyorsunuz, bravo, harika. Yani çok iyinin altında aslında çektiğimiz çok zorluklar da var. Bence insanlar bunu yaşamak istemedikleri için şehirden ayrılmak istemiyorlar. Yani eline sıcak sudan soğuk suya değdirmeme atasözü vardır ya. E onun konforuna alıştıktan sonra biraz zor oluyor aslında gerçekten. Yani ilk geldiğimiz sene biraz daha zordu bu. Yani bizde de zordu. Sobalı evde uyanmak, işte soba yanıncaya kadar evin e, o soğukluğunu yaşamak, işte kat kat giyinmek. Bunun soba yandıktan sonra işte daha keyifli olmak, onun keyfini yaşamaya başlamak. İşte yıllar önce yapılan kestane pişirme olayı bile bizim artık şeyimiz, ritüelimiz böyle çok da keyif alarak. O ateşin çıtırtısı. Yani zorluğu keyfe çevirmeye çalışıyoruz. Yapabilir. İnsanlar konforlarından birazcık vazgeçseler çok daha aslında kocaman bir dünyaya açıldıklarını, huzurlu huzurlu olacaklarını, dünya nimetlerinin de çok da fazla önemli olmadığını bence arındıkları zaman algılayacaklar. Yani arınabiliyorsun burada. Saatlerce yürüyebiliyorsun. Saatlerce denizin karşısını seyredebiliyorsun.
Çok sevdiğin insanlarla sohbetlerin uzun oluyor. Yani bunlar insana artıları getiriyor. Tabii ki bu tercih meselesi tabii ki. Herkes tercihleriyle yaşıyor zaten. Ben zaten sakin bir şehirde, düşünün, sakin bir şehirden daha sakin bir hayata geçmek. Bir de şöyle bir rahatlığım var. Geçim kaynağım değil ama hobi amaçlı. Yine de üretime dayalı. Emekliliğin vermiş olduğu konforla bu işi yaptığım için daha huzurluyum, daha keyifliyim. Üretken olabilmek benim en büyük şeyim. Yani üretebilmek. Üreteyim. Hani sağlığım el verdiği sürece, yaşamım el verdiği sürece yaşayayım, üreteyim. Ama bu da keyif alayım. Yani strese sokmadan kendimi. İşte bu doğanın güzelliğini de bir iş, iş yerine hapsetmeden yaşayayım. Bence herkes e, hayatlarında keyif aldığı şeyleri yapsınlar diye düşünüyorum. Çıkamadım mı?
Sessiz olsun abi.
Evet.
De ki böyle sessiz olun, orada gelip kapıda konuşmayın.
Ara verin.
Neyse şey,
Siz konuşun. Ben
raf yapacaklar ya onlar herhalde. Yani işte böyle.